Herkese yepyeni bir pubg Mobile gameplay videosundan da merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bizlere abone olarak, like atarak destek olabilirsiniz. Videomuza geçelim, iyi seyirler. otuz kişi gelmesin abi, bıktım artık.
Önümüz üç.
Uf, alta iki indi bile lan. Ya bunlar nasıl iniyor ya?
üç. üç.
Bu beş
Çekmiş.
üç, beş.
kişi var.
E bu.
beş.
Üçlü, üçlü hangar. Üçlü hangar.
Şu hangara da indiler. Abi silah ver ya, silah ya. Orada Kenan abi yanındalar ha. Abi silah yok ki.
Vallahi yok.
Mermi bitti diye gitti demek.
Aha.
Al.
Berkat abi önün.
Ne?
Önün önün.
Adam mı?
Aynen.
Neresi? Hiç can yok ha, dur. Yavaş olun.
Şuradan koşuyor bu.
Aa. Lan yürü git.
Oo, oo.
Ben sıkarsa diye bekliyorum burada, koruyorum. Arkadan mı oynuyor ya?
Yok ki, kit de yok.
Aa buradan buradan geldi. Baygın.
Helal. Tuttum. Kit var mı?
Yok.
Ben vallahi bir sağlık çantası var, basacağım işte onu.
Ben bir adrenalin bastım.
Şu arkaya oynayalım, temizleyelim. Aa burada burada önümde.
Geldim.
Dur.
Burada.
Çok uzak. Çok uzak.
Konteyner üstü.
Geliyoruz.
Helal.
Baydım.
Bomba attım bir tane. Nerede Biden abi?
Konteyner üstü.
Atıyorum ben. Ay, yine at, at, atladı aşağı. Dur. Bomba atıyorum.
Baydım, bitirdim.
Aa.
Bomba attım lan. Burada, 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 burada.
Aa geldiler.
Sis at.
Çivi nerede?
Sis atın.
Hangar.
Hangarın orada.
Sis yok.
Dur abi dur, ben bakacağım ona.
Aynen kanka, şu an vurdum.
Tamam öldüler abi, öldüler, öldü.
Tamam.
Bana kit lazım.
Al.
Atamadım kendimi ya.
Bıraktım çivi.
Tamamdır. Motor.
Ba aynen. Buggy motor bir şey geldi.
Buggy, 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 buggy.
Nereye?
Nereye?
Bilmiyorum.
Vay bilmiyorum, sesini duydum.
Aldım sesi de ben de duymadım.
Önümüzde bir yerde durdu.
Burada bir buggy var.
Aa şu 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 bu bu bu.
Ha şurada buggy var. Hangarda mı acaba? Aha.
Uy.
Nerede? Aa te, şeyde yukarıda yukarıda. Kulede.
Kulede mi?
Canı H S yedi benden kuledeki. Diyorsa direkt bitirir abi.
Kenan abi sen de o.
Hello motherfucker.
Öyle.
O şeye de adam indi ya. İki tane adam indi. De şuna.
Yani oradan sıkıyorlardı zaten.
Üç, hang üç hangar, büyük hangar var ya.
Büyük hangara bir bakalım olmadı.
Lan tepede tepede.
Aynen.
Yedi, yedi, yedi.
Aslanım.
Bitmedi herhalde.
Bayıldı bu.
Durun. Durun.
Uy.
Oğlum bir dipçik yok mu ya?
Arkadaşlar nerede?
Uh, adamın içinden geçtiniz. Ulan insan biraz şey bırakır ya. Vardı burada. Şunu bir lootlayalım ya.
Şu arkada.
Ne olacak abi?
Aa, dipçik lazım ya.
Ya bırak dipçiyi ya.
Ha sana dipçik.
Yok.
Hmm. Anona kone.
İftar geldi mi hep beraber gazozlarla açarız burada iftarı.
<laughs> Arkada da yengen açar bizi gazozla. Kastı.
Üy, dondu.
Kastı. Çok güzel kastı.
Oh, çöktü çöktü. Çöktü abi. İftar açtırmaya geliyorlar bize.
Gitti. Geri dön olmadı. Geri kastı Beko.
<laughs>
<laughs>
Ee, kasana gitmeyeceğiz mi? Öyle değil miydi?
Kasıyor. Ben de hala kasıyor abi.
Yo, bende kasmadı.
<laughs> Ne gülüyor abi? Benim fesat. Başı sonu diyorum.
Hayır anneanneciğim ift Aha fişek attı. İftar geldi ya.
Hı hı.
Abi ben bırakır giderim valla.
<laughs>
Yani.
Üçünüz devam edersiniz.
Ne, ben de bırakırım. Acım, geberiyorum ben acımdan.
Oha.
Almışlar.
Almışlar.
Abi
Şu
Bas bas bas
almışlar
kaskeleği alayım bekle
Kuzey bas.
Almışlar.
abi dur kaskeleği alayım ya. Dipçik varmış valla. Gel lan.
Aa, dur deyip.
Al abi al.
Nerede?
Ay atayım sana.
Vay, sen almışsın. Oğlum yürü yürü. Ben de. Sende de yokmuş. Fişek attılar. Fişeği niye?
Şeye gidelim bence bir şey.
Fişeğe bas abi bas.
Fişek yakın iki tane bir de.
Nerede tam? Ha.
Adam bahçede.
E orada bak adam.
Nasıl? Aa gördüm. Ha. Atayım mı kafayı?
Hayır lan. At lan at anasını satayım at.
<laughs> Atma atma ölüyoruz.
Bayalım da öyle atalım abi. Bayalım öyle.
Tamam dur. E
Baygın verelim.
sen şimdi naneyi yemedin mi?
Aa drop'a gitti biri drop'a. Drop'ta.
Biri de tam önümde.
Biz drop'ta. Haydi. Sis yok.
Yaptım.
Sis var mı sis?
İki tane var atıyorum bir dakika.
Atsanız. Bomba atıyorlar. Bomba atıyor. Araba.
Benim ben ben.
Kas gitti.
Dön gidon canım.
Şunu bayarsak. Helal abi.
Baydım.
Bas bas bas.
Basıyorum.
Basın abi oradan siz. Gelemiyor. Gelmeye çalışacağım.
Bomba var.
Ben atıyorum ben.
Bu solda baygın üstte.
Atıyorum bomba. Yetişirse atacağım.
Atın abi atın atın. Kaldır bombalar.
Atamıyorum. Atamıyorum. Biri de burada.
Bomba aşağı düştü, kaçın.
<laughs> Fark.
Geldi. Geldi.
Karşıda da bir.
Aşağı geldi. Aşağı geldi. Tam karşına çıktı.
Aha burada.
Lan buradaymış adam. Ben adamı arıyorum.
Tamam bitti.
Yanda da biri var.
Var var.
Hayır öldü direkt. Aldım ben onu.
Öldü mü?
Öldü ben aldım ben onu dostum.
Ha tamam. Tamam okey.
Ha dipçik var Kenan abi gel.
<laughs> Buldum buldum dipçi sonunda. Ulan tutamak yok bu sefer de.
Ya.
A V M var. Geliyorum.
A V M nerede A V M?
Gel gel burada.
<laughs> Altı falan yok bunlarda ya.
Al al. Altı al. Attı, altı attım.
Gel.
Lazer de attım.
Vavuga takılır abi. Oha arabaya sıkıyorlar.
Ya adam bulabileceğiz.
Arabaya sıkıyorlar.
Ha. Ha?
Bana da sıktı oradan. Nasıl sıktı bunu ya?
Ha? Nereden atıyor?
Nerede bu?
Oğlum ağzıma soktu.
<laughs> Kenan abinin cana bak.
Canımı gördün mü?
<laughs>
Seni ben bir bulursam var ya, gördüm. Seni gördüm.
Nerede?
Görememişim.
Aha bug'dan gördüm. Evdeler evdeler.
Gördüm, vurdum. Biri vurdum şurada.
Kafa kafa abi kafa gelin ya.
Hadi kafa.
Rotları doldurun. Dağdan koşuyor sağdan. Abi şuradan sağdan.
Dur.
Var mı burada adam? Var. Diğer evde var.
Molotof atıyorum. Aa dur. Evde değil galiba bu.
Kapıyı açtı.
Aha burada. Bu kadar.
Bu kadar abi.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok seviniriz. Bir sonraki videolarda daha görüşmek üzere. Allah'a emanet.